Petroturk TV'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Bugün merak edilenlerde eğlenceli bir listeyle karşınızdayız. Yenilenebilir enerjide dünyanın en büyük 10 projesini inceleyeceğiz. Listemiz 10 numarayla başlıyor. Statkraft'ın osmotik enerji projeleri, yani Norveç. Avrupa'nın önde gelen yenilenebilir enerji şirketlerinden Statkraft, osmotik enerji alanında da global bir öncü konumunda. Osmozun doğal süreci sonucu tatlı ve tuzlu su yapay bir zarla ayrılan bölmelere yönlendirilir. Bu sürecin oluşturduğu basınç güç üreten türbinlerde yararlanılan çağlayanları üretir. Pilot projeler üzerinde çalışmaya devam eden Statkraft, elde ettiği osmotik gücün 1600 ila 1700 terawatt saate kadar ulaşma potansiyeline sahip olduğunu öne sürmekte. Ki bu da yaklaşık olarak Çin'in toplam elektrik tüketimine eşittir. 9 numarada Endesol, İspanya var. Endülüs'te bir dağ platosunda 600 bin adet parabolik ayna yerleştirilerek oluşturulan güneş istasyonu şu an dünyanın faaliyet gösteren en büyük güneş santrali konumunda. Deniz seviyesinden 1100 metre yüksekte konumlandırılmış, kısmen daha temiz ve düşük türbülanslı bir atmosfere sahip olan bu plato tüm Suudi Arabistan Yarımadası'ndan daha fazla güneş enerjisi üretilmesine olanak sağlıyor. 210 futbol sahası büyüklüğündeki bu istasyonun yarım milyon insanın ihtiyaçlarına cevap verecek enerjiyi üretmesi bekleniyor. Rennes Gelgit Enerjisi İstasyonu, Fransa. 1966 yılında Rennes Nehri'nde inşa edilmiş olan dünyanın ilk gelgit enerjisi istasyonu 40 yıl boyunca dünyanın en büyüğü olarak anılmasının ardından şu an dünya ikincisi konumunda bulunuyor. Yıllık yaklaşık 600 gigawatt saat üretim kapasitesine sahip bu istasyon 24 türbini tarafından üretilen 240 megawattlık maksimum potansiyeliyle yılda yaklaşık 200 bin ziyaretçiyi kendisine çekiyor. 7. sırada Solnova Güneş Enerjisi İstasyonu İspanya var. Dünyanın en büyük CSP enerji istasyonu olan Solnova Santrali her biri Abengoa Solar şirketi tarafından işletilen 50 megawattlık 5 ayrı üniteden oluşuyor. Her enerji istasyonu parabolik çukurları kullanıyor. İçlerinden bazıları ayrıca enerji üretimi için ikincil yakıt kaynağı olarak doğalgazla da desteklenmiş. 6. sırada Çiva Gölü Gelgit Enerji Santrali ile Güney Kore var. Yapımı 2011 yılında tamamlanan ve 254 megawatt enerji üretme kapasitesine sahip Şiva Gölü Gelgit Enerjisi Santrali şu an dünyanın en büyük gelgit güç santrali konumunda bulunuyor. Su altında bulunan 25.4 megawattlık 10 adet güç türbini pompalanmamış sıvı düzeneği tarafından çalıştırılıyor. Bu düzenek 1994 yılında deniz üzerinde inşa edilen setin taşkınları önleme ve tarımsal amaçlı kullanımına olanak sağlıyor. 5. sırada güneş enerjisi üretim sistemleriyle Amerika var. Dünyanın en büyük güneş enerjisi üretim tesisi olan SEGS, Kaliforniya'da Mojave Çölü'nde 354 megawatt üretim kapasitesine sahip 9 ayrı güneş enerjisi santralinden oluşuyor. Tesiste yer alan türbinler doğal gaz kullanarak geceleri de üretim faaliyetlerine devam ediyorlar. NextEra'ya göre santral 230 bin hanenin enerji ihtiyacını karşılayacak kapasiteye sahip. 4. sırada Walney Rüzgar Çiftliği ile İngiltere var. 45 kilometre kareye yayılan 102 türbinlik Walney Rüzgar Çiftliği birkaç yıl önce dünyanın en büyük açık deniz çiftliği konumuna geldi. Çiftlik 367.2 megawattlık maksimum üretim kapasitesine sahip olmakla birlikte türünün en hızlı rüzgar çiftliği olma özelliğini de taşıyor. 3. sırada Tilbury ile İngiltere var. Dünyanın en büyük biyokütle yakıtlı enerji santrali olan Tilbury 750 megawatt'a kadar enerji üretme kapasitesine sahip. Santral elektrik üretmek için ahşap balyalarını yakıyor ve 2015'te kapatılması planlanan Tilbury'nin eskiyen kömür yakıtlı enerji santralinin yakınında yer alıyor. İkinci sırada Roscoe Rüzgar Çiftliği ile Amerika var. Teksas'ta bulunan çok sayıdaki rüzgar çiftliği arasında yer alan Roscoe, 781 megawatt kapasiteyle içlerinde en büyüğü. E.ON tarafından kurulan ve işletilen çiftliğin 627 rüzgar türbini bulunuyor. Bu türbinler 2008'den bu yana 4 fazla çalışıyor ve santral maliyeti 1 milyar doları aşacak olan 250 bin hanenin enerji ihtiyacını karşılıyor. Gelelim bir numaraya. Geysers, Amerika. Geysers aktif kapasitesi 1517 megawatt olan ve 350'den fazla kuyudan buhar çeken 22 jeotermal enerji santralinden oluşan karmaşık bir tesis. San Francisco'nun 116 kilometre açığında yer alan tesisin santrallerinden 19'u Calpine şirketi tarafından kurulup işletilirken diğer ikisi Kuzey Kaliforniya Güç Ajansı NCPA ve Silikon Vadisi Güç Şirketi tarafından işletiliyor. Geysers 1.1 milyon insanın ihtiyacını karşılayacak enerji üretebiliyor. Bu sayının gelecekte daha da artması bekleniyor. Dünya çapında kurulu jeotermal santrallerin üretim kapasiteleri 10.000 megawattı aşıyor. Bu listede başı 3086 megawattla Amerika çekiyor. Amerika'yı Filipinler ve Endonezya ikinci ve üçüncü sırada izliyor. Bu haftada merak edilenlerden bu kadar. Gelecek haftalarda yeniden buluşuncaya dek hoşça kalın.